Bugün Enerji Hattı'nda Astor Enerji Genel Müdürü Sayın Olcay Doğan stüdyomuzda yeni yatırımları, beklentileri ve büyüme e, beklentilerini konuşacağız. Hoş geldiniz Olcay Bey.
Merve Hanım, teşekkür ediyorum. Hoş bulduk.
on ay geride kalırken biraz yılbaşından bu yana büyümenizi sormak istiyorum. Çok ciddi bir büyüme var. E, bu büyümenin e, ana başlıkları özellikle nereden geldi? Nasıl bir büyüme kaydetti şirket?
Merve Hanım, biliyorsunuz Astor Enerji iki bin yirmi üç yılı Ocak ayında halka arz oldu. Biz on sekiz Ocak'ta borsada işlem görmeye başladık. Bu Astor için bir milat dönüm noktasıydı. Ya Astor Enerji öncesinde de çok güçlü bir performansı vardı ama halka arzdan sonra hem finansal açıdan hem bilinirlik açısından çok daha güçlü bir şekilde faaliyetlerini sürdürmeye devam ediyor şu anda. iki bin yirmi üç yılı Astor için çok güzel bir yıl oldu. Birinci ve ikinci çeyrekteki rakamlarımızı kamuoyuyla paylaştık biliyorsunuz. otuz itibariyle de otuz dokuz bilanço rakamlarımızı açıklayacağız. Şunu vurgulamak isterim, yani bizim ilk altı aylık performansımız hem üretim tarafında hem ihracat tarafında oldukça iyiydi. Ama bizim dönemsel olarak özellikle üçüncü çeyrekteki rakamlarımız çok çok daha iyi oluyor. O anlamda bu çeyrekteki rakamlarımız da iyi olmasını bekliyoruz. Onu da otuzunda yatırımcılarımızla paylaşacağız.
Biraz daha beklentilerin ilk çeyre, ilk yarıya göre daha iyi olacağını söylüyorsunuz aslında.
Evet, yani dönemsel olarak daha iyi yatırımcılarımıza paylaşacağız yakında. O aşamada da kamuoyuyla paylaşmış olacağız.
Peki İspanya'yla yaptığınız bir işbirliği, oradan bir şirketle iki nokta dokuz milyon euroluk bir güç transformatörü satış sözleşmesi imzalamışsınız.
Evet, evet. Evet.
Biraz onun ayrıntısını alabilir miyiz?
Şöyle, İspanya bizim yurt dışında ihracat yaptığımız önemli ülkelerden bir tanesi. İspanya özellikle yenilenebilir enerjiye yatırım yapan ülkelerden bir tanesi.
Evet.
Onu sizler de takip ediyorsunuz. Toplam ihracatımızın önemli bir kısmı bizim İspanya'ya gerçekleşiyor.
Hı hı.
Avrupa'ya yaptığımız ihracat toplam ihracatımızın yaklaşık yüzde elli beşini oluşturuyor bu arada. İspanya bizim önemli ihracat pazarlarımızdan, destinasyonlarımızdan bir tanesi. Tabii bununla beraber son dönemde İngiltere özellikle ihracatta büyüdüğümüz ülkelerden bir tanesi. Toplam yüzde dörtlük bir ihracat içindeki paya ulaştı. Yani yüzde birler seviyesindeydi yılbaşında. İngiltere'ye olan ihracatımız artmaya önümüzdeki dönemde devam edecek. Yani bizim için sevindirici olan Almanya'ya mesela güç trafosu ihracatı gerçekleştirdik ilk defa. Almanya pazarında büyüyebiliriz, büyüyeceğiz. Ukrayna ile güzel işler yapıyoruz biliyorsunuz. Ukrayna elektrik altyapısı savaş nedeniyle zarar görmüş durumda.
Hı hı.
İspanya'daki iki ihaleyi şirketimiz aldı ve onların üretimlerini gerçekleştiriyor. Önümüzdeki dönemde gelecek diğer ihalelere de girip özellikle Ukrayna'nın elektrik altyapısının yeniden renove edilmesinde önemli katkılar sağlayacağız. Astor şu anda doksandan fazla ülkeye ihracat gerçekleştiriyor. Güçlü bir marka, Bizim e, tabii ihracat yapabiliyor olmak önemli ama e, burada sizin ürettiğiniz ürünlerin kalitesi ve satış sonrasında verdiğiniz hizmetler de son derece önemli.
Hı hı.
Bizim orada güçlü bir kadromuz var. Hem kurulumları gerçekleştiren, satış sonrasında ulaşabilecek aksaklıkları hızlı bir şekilde giderebilen güçlü bir ekibimiz var. Biz önümüzdeki dönemde ihracatımızı bu sene yaklaşık iki yüz milyon dolar civarında ihracat gerçekleştirmeyi hedefliyoruz. Önümüzdeki yıllarda da toplam satışlar içindeki payını yüzde kırklar ve elliler seviyesine getirmeyi hedefliyoruz.
Hı hı.
Şu anda da yüzde otuz beşler seviyesine gelmiş durumdayız. Çok rahatlıkla da gerçekleştireceğimizi düşünüyoruz. Yani biz burada hem iç pazardaki güçlü konumumuzu korumak istiyoruz, hem de Astor markasını dünyada temsil etmek istiyoruz. Burada bizim uzun vadede, orta uzun vadede hedeflediğimiz bir takım ülkeler var.
Hı hı. Mesela?
Onu belirtmek isterim. Amerika çok büyük bir pazar. Yaklaşık on milyar dolarlık bir bütçe her yıl bizim sektörümüze ayırıyor. Avrupa'da yaklaşık sekiz milyar dolarlık bir yatırım yapılıyor yıllık bazda. Biz özellikle Amerika'da yatırım yapmayı, oraya ihracat yapmayı hedefliyoruz. Orta uzun vadedeki hedeflerimizden bir tanesi bu olarak vurgulayabilirim.
Şöyle sorayım, Kuzey Amerika mı sadece yoksa Latin Amerika'da buna dahil mi? Hem bunu sorayım ya da hani Kanada'da, yani Amerika Birleşik Devletleri mi sadece Amerika kıtası mı?
Ya öncelikle Amerika'da gerçekleştireceğiz.
Hem onu sorayım. Direkt Amerika Birleşik Devletleri.
Evet, evet.
E, bir girişiminiz var mı bunun için ya da bir şirket aracılığıyla mı, nasıl bir yol izlemeyi düşünüyorsunuz?
Yani şu anda planlamalarımız devam ediyor.
Hı hı.
Piyasayı araştırıyoruz.
Hı hı.
Oradaki e, tabii üretim Türkiye'dekine göre biraz daha farklı.
Evet.
E, Oranın ihtiyaçlarına göre üretim yapmak gerekiyor. Onunla ilgili teknik çalışmaları gerçekleştiriyoruz. İnşallah kısa vadede de Amerika'da da Astor olarak Astor markasıyla olmayı hedefliyoruz.
Hı hı. E, peki istihdamınız nedir Olcay Bey? Hem istihdamınızı sorayım hem de bu yatırımlar ve büyümeyle birlikte istihdam hedefleriniz neler?
Ya tabii Astor'un güçlü yönlerinden bir tanesi üretim yapan bir firmayız.
Hı hı.
Bizim yılbaşında yaklaşık bin beş yüz elli civarında personelimiz vardı, çalışanımız vardı.
Hı hı.
Geldiğimiz noktada bin dokuz yüz çalışanımız var şu anda. Yani bin sekiz yüz doksan beşler seviyesinde bin dokuz yüz personelimiz var. Biz o anlamda üretimle beraber, katma değerli üretimle beraber istihdama da katkı sağlayan bir markayız, firmayız.
Hı hı.
Astor büyüdükçe istihdama katkısı da artmaya devam edecek. Onlar bizim ailemiz, birlikte üretim yapıyoruz.
Hı hı.
Biz bir aile ortamında çalışıyoruz. Astor'un en güçlü sermayesi de biz çalışanlarımız olarak görüyoruz.
Hı hı.
Burada tabii yeni yatırımların da aslında büyüme etkisi, özellikle ihracattan ve yeni yatırımlardan bahsettiniz. Yıl sonuna doğru nasıl bir hedef öngörünüz var? Ve iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş için sorsam en azından hani kısa vade biraz daha nasıl bir büyüme öngörüsü var?
Evet.
Hem sizin için sorayım bunu hem de biraz tabii sektörle bağlantılı da sormak istiyorum.
Hı hı.
Yani sektörün üzerinde mi mesela şu an büyümeleriniz? Sektör tarafında ne bekliyorsunuz?
Biraz önce Astor olarak bizim beş yüz kırk milyon dolar civarında ciro hedefi olduğunu vurgulamıştım.
Hı hı.
Onun üzerinde bir gerçekleşmemiz olacak. Aldığımız siparişler ve üretim kapasitemiz onu gösteriyor. Astor tabii biraz önce G E S yatırımlarımızı vurguladım, devam eden.
Hı hı.
İlave G E S ve R E S yatırımlarımız olmaya devam edecek. O konuda aldığımız lisanslar var ya da beklediğimiz lisanslar var. Oradan gelecek nakit akışları da Astor'un büyümesine, cirosuna çok önemli katkılar sağlayacak. Ya Astor Enerji, enerji sektörünün güçlü firmalarından, güçlü markalarından bir tanesi. Biz enerji sektöründe Astor Enerji olarak büyümeye devam edeceğiz. Yatırımlarımız devam edecek. Çok güçlü yatırımlar yapacağız. Biz sadece transformatör üretimiyle değil, ana faaliyet konumuz orası.
Hı hı.
Ama onunla beraber enerji üretimiyle de ilgili G E S'ler ve R E S'ler, R E S yatırımlarımızla enerji üretimi tarafında da olmaya devam edeceğiz.
E, burada büyümeyi nasıl görüyorsunuz peki sektör açısından? Hem G E S'ler hem de R E S'ler için sorsam. Çünkü çok fazla şirketlerin buraya yatırım yaptığını biliyoruz.
Evet.
E, genel sektör özelinde siz ne öngörüyorsunuz?
Yani sektör uzunca bir süre daha büyümeye devam edecek, güçlü kalmaya devam edecek.
Hı hı.
Bunu hepimiz yakından takip ediyoruz. Yani yenilenebilir enerji yatırımları çok fazla biliyorsunuz. Bütün ülkeler bu alana yoğunlaşmış durumda. Avrupa, İngiltere, Türkiye'de de çok ciddi yatırımlar var. E P D K'nın verdiği onayları depolamalı G E S tarafında, G E S ve R E S tarafında sizler de takip ediyorsunuz.
Hı hı.
Bunlar yatırımlara dönüştükçe bizim ürünlerimize olan talepler artmaya devam edecek. O anlamda Astor ve yatırımlarına büyümesine aynı hızla devam edecek. Yani biz bu büyüme trendini yakalamak istiyoruz. Buradaki talebi yatırımlarımıza karşılamak istiyoruz. Sektörde, Türkiye'de ve dünyada ortalama transformatör sektörünün yüzde beş buçuk altılar civarında büyüdüğünü görüyoruz. Yani önümüzdeki beş yıllık periyotta da beş buçuk altılar seviyesinde bir büyüme öngörülüyor. Bu uluslararası ve yurt dışında yapılan araştırma raporlarında belirtilen büyüklükler.
Hı hı.
Yani bizim satışlarımız da bunu teyit ediyor zaten. Biz Türkiye'deki bütün dağıtım şirketleriyle çalışıyoruz. T İ H bizim önemli müşterilerimizden bir tanesi. O anlamda Türkiye'deki elektriğin üretiminden dağıtımına ve tüketiciye ulaşıncaya kadar bütün aşamada Astor Enerji olarak biz her yerde varız.
Peki e, Olcay Bey, çok teşekkür ediyorum. Şimdi tabii bu halka açık bir şirket olduğunuz için böyle çok klasiktir, hani sormak istiyorum.
Evet.
Ne söylersiniz bilmiyorum ama hep böyle halka açık şirketler özellikle hani kar gelirleri konuşulunca hep temettü sorulur yatırımcılar tarafında.
Evet.
Tabii siz daha çok e, yenisiniz yani belki yılbaşından bu yana ama çok ciddi bir ivme e, kazandı şirket.
Çok teşekkür ederiz.
E, burada tabii hani hem yatırımcı sayısı hem de sizin de söylediğiniz gibi marka bilinirliği açısından mesela şu an insanlar daha fazla yakından takip ediyor yaptıklarınızı.
Evet.
E, o yüzden hani klasiktir, gelenektir. E, temettü ile ilgili ne düşünüyorsunuz onu da bir sorayım.
Yani biz biraz önce vurguladığım gibi bizim yatırımlarımız devam edecek, büyümemiz devam edecek.
Hı hı.
Tabii bununla beraber bunun borsa performansına da yansıyacağını düşünüyoruz. Kaldı ki Astor Enerji biliyorsunuz bu yıl içinde on iki buçuk liradan halka arz oldu.
Hı hı.
Bugün itibariyle yüz otuzlar seviyesine yakın seviyelerde işlem görüyor şu anda Astor Enerji hisseleri.
Evet.
Biz bu sene halka arz olmamıza rağmen temettü dağıttık biliyorsunuz.
Hı hı.
yüzde otuz oranında temettü dağıttık. Astor temettü dağıtmaya devam edecek önümüzdeki dönemde.
Evet.
Bizim yüzde otuz üçler civarında kar marjımız var.
Hı hı.
Bu karımızı da yatırımcılarımızla paylaşmaya devam edeceğiz.
Peki, çok teşekkür ediyorum Olcay Bey, değerlendirmeleriniz için, geldiğiniz için ayrıca çok sağ olun.
Ben çok teşekkür ederim davet ettiğiniz için.
Çok teşekkürler. Sağ olun. Teşekkürler.
Başarılar dilerim.